Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine harika lezzetli bir poğaça tarifiyle geldim. Mayalı poğaça. Gerçekten kahvaltılarınızın, gün masalarınızın vazgeçilmezi olacak. Çok lezzetli, çok güzel, her şekilde yapıp tüketebileceğiniz bir poğaça tarifi. Bir buçuk su bardağı sıcak suyumu yoğurma kabıma aldım. İçerisine bir buçuk su bardağı süt ekliyorum. Bir buçuk su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir yemek kaşığı böyle tepeleme toz şeker ekliyorum. Bir paket instant maya koyuyorum. İçerisine hazırladığım undan bir miktar ekliyorum. Böyle bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ediyorum. Ve şimdi ilk önce kabaca şöyle bir kaşıkla hamurumu karıştırıyorum. İki yumurtamın sadece akını hamurumun içerisine, sarısını da üzerine sürmek için bir kenarıya ayıracağım. Sarısını ayırıyorum. Şimdi tekrar şöyle kabaca bir karıştırayım. Toplamda sekiz bardak unla hamurumu gayet yumuşak olacak. Elime hem yumuşak hem de elime yapışmayan bir kıvamda gördüğünüz gibi yoğurdum. Hamurum hazır. Şimdi kapağını kapatıp üzerini bir bezle örtüp oda sıcaklığında hamurum en az iki katına çıkana kadar hamurumu mayalandıracağım. Hamurumuz gayet güzel mayalandı ve kabardı. Şimdi şöyle bir yoğurarak hamurumun havasını bir alıyorum. Evet, hamurumu tezgaha aldım. Bir hamur kartı yardımıyla hamurumu ikiye bölüyorum. Bir tanesini toparlayıp böyle bir kenarıya alıyorum. Evet arkadaşlar, bezelediğimiz hamurlarımızı böyle hiç şekil vermeden tepsime gelişi güzel böyle yuvarlak şekilde, birbirine çok uzak değil, çok da yakın olmayacak şekilde şu şekilde dizdim. Şimdi üzerlerine yumurta süreceğim. Bir tepsisini bu şekilde pişireceğim.
Evet, hamurumun kalan diğer yarısını da böyle tezgahımın üzerine aldım. Merdane yardımıyla çok kalın olmayacak, çok da ince olmayacak şekilde açıyorum. Evet, yuvarlak şekilde açtım hamurumu. Şimdi şu şekilde kesiyorum. Bu şekilde bu incelikte kestiğim hamurlarımı hemen şu şekilde şöyle kıvırıp tepsime alıyorum arkadaşlar. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Hemen hamurumu şu şekilde kıvırıp böyle tepsime koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yuvarlak şekilde hazırladığım hamurlarımın üzerine yumurtamı sürdüm. Gördüğünüz gibi ben diğer tepsiyi hazırlarken zaten tepsi mayası da gelmiş oldu hamurumun. Şimdi üzerine biraz susam serpiyorum. İsterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Ben bugün susam kullanacağım. Susamla da bir miktar böyle süsledikten sonra hamurlarımı yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi dakika, yirmi yirmi beş dakika kontrollü olarak altı üstü pişene kadar pişiriyorum. Poğaçam fırından çıktı. Biraz soğumasını bekledim size göstermek için. Görüyorsunuz, şu şekilde göstereyim. Yumuşak. Görüyorsunuz, puf puf kabardı. Şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel pişti. Hemen diğer şekilde yaptığım poğaçamı da gösteriyorum. Diğer şekilde yaptığımız poğaça, görüyorsunuz, yumuşacık, gayet güzel pişti. İstediğiniz şekilde yapıp deneyebilirsiniz. Ben sizlere iki öneride bulunmuş oldum. Yalnız bu hamur gerçekten mükemmel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.